Sizlerle birlikte komik videolar izleyeceğiz. Ben de bilmiyorum. Hadi öncelikle şuradan başlayalım. Çipinatınida. Bakalım. Sakın geçme, gülme için izle. Squid Game'deki komik montaj. Gülseydin bunu yorumlara belirtip kalp atar mısın? Hiçbir şey anlamadım lan şu an. Oğlum şunun yürüyüşü, götü çok büyük arkadaşlar ya. Orangutan götü bildiğiniz. Arkadaşlar orangutan götü abi ya. Bu ne ya? Tipina çinita. Ya çok garip oğlum. Yani çok garip diyebilirim. Lan. Ben şu anlamadım şu an. Bu videoyla ilgili bir şey anlamadım. Oğlum götü sallıyorlar ya bildiğin. Ben bu videoyu anlamadım. Squid Game'deki o bebeğin götü bile orangutan götü. Ve neden kaslı? Ve yüzü neden çok tipsize benziyor? Erkek mi? Ben hiçbir şey anlamadım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım.
Reyhan ben askere gidiyorum. Beni bekleyeceksin değil mi aşkım?
Evet, üzücü. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu komik arasından üzücü şey ne alaka?
Kardeşim Reyhan sana emanet.
Son çare bu aşkımıza.
Lan oğlum tipine bak şunun. Ya. <laughs>
Ama korkma sarıl bana.
Bu ne oğlum? Oğlum orangutan bile.
Olsun lan size.
Sarıl da artık.
Oğlum kuşu niye ne yaptınız? <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım ama dur şuradan da yorumları okuyabilirsiniz.
Reyhan ben askere gidiyorum. Beni bekleyeceksin değil mi aşkım?
Tabii ki aşkım, hem de ölene kadar.
Aynen.
Abi çocuk nasıl oluyor?
Oo!
Bunu da bil artık balım ya. O kadar da küçük değilsin.
Sanki kendim için istedim ha. Sanki kendim için istedim ha.
<laughs> Balın üzüntüsü. Ha.
Bak şimdi baba.
Adam ol.
Anneyle baba birbirlerini sevince çocuklar oluyor.
Oh my god.
Ne kadar çok severlerse o kadar çok çocukları olur.
<laughs> Nasıl bir video ya bu?
Bak biz altı kardeşiz, altı.
Vay baba.
Ha.
Cici. Cici.
Abi çocuk nasıl?
Oğlum yarım ekmek nasıl 75
Bir dakika, bunun yorumunu ben yapacağım. Abi bir çocuk bunu nasıl öğrendi oğlum? Porno bildiğin.
Ben şu anlamadım. Ve Brawl Stars'taki veletler, porno, seks gibi şeyleri nasıl biliyor oğlum? Ben bile bilmiyorum onları. Velet olmama, velet olmuyorum. 11 yaşındayım. Velet değilim. Ben bunları bilmiyorum ama o küçük çocuk, ay, o küçük çocuklar nasıl ama nasıl biliyor? Devam edelim.
Oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon. Efendim bol yağlı istediniz. Lan bol oğlum yarım ekmek.
Bir dakika. Şimdi tekrar izletiyorum size.
Kapıya yazmışsınız 35.
Bir dakika.
Oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon?
Nasıl bir 35 milyon?
Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
KP yapmasınız 75 milyon.
Efendim bol yağlı istediniz. Lan bol oğlum yarım ekmek nasıl?
Ya bu videoyu hiçbir şekilde anlamadım ve Horse Venom, ilk prenses, bir prenses annesi, Seydin Ahmet Yıldırım, Tiki gibi şeyler yazmışlar. Çok garip. Ama ben bu videoyu hiçbir şekilde anlamadım. Yani bunu nasıl yaptılar ya? Bunu Venom'un sahnesini bunu nasıl buldular ya? Ben bulamıyorum yani. Küçük veletler nasıl yapıyor bunu oğlum?
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Evet, uzak şehir.
Evet canım, sorun nedir? Dün babamla otobüsteyken babam dedi ki yerimi kadına vermeliymişim.
Yerine kadına vermeliymişim. Evet, doğru demiş.
Tamam canım, doğru demiş. Ama anne ben babamın kucağında oturuyordum.
Ben kucağımda oturuyor muydu? Ah, kalp krizi.
Ne? Sana bir
Anlamadım. Videoyu anlamadım ama ne alaka lan? Bunu boş geçiyoruz.
şey söyleyebilir miyim?
Bir tek anlamadım ben miyim? Bu sahnede var mı gerçekten? Hep bu sahnede gerçekten var mı? Birisi de hayır yazmış. Hep anlamıyorum. Kucağında ne olmuş yani? Biri söylesin lütfen. Oha, edit şaka mı?
Evet canım, sorun.
Elsa.
Sağ.
Ne be?
Nereye? Koronavirüs kapsak sen ne?
Koronavirüs kapsak senle. Dışarı çıkıp oynarsak.
Benim kötü sesimi biliyor musunuz? Hayvan gibi çık.
Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl sıçıyor musun?
Bir dakika. Ne dedi oğlum? Oysa orada sıçıyor musun? Elsa devamını getir. Elsa devamını getir. Videomu çıkmıyorum. Ben de koronavirüs kapsak senle bu animasyon ismi ne? Elsa ile Anna. Küçüklük hali. Ben hiçbir şey anlamadım ve neden bu kadar küfürlü? Kim yaptı kız bunu? Korku filmleri ses yüzünden korkunç olmadığım yanıtı. Oğlum şunun tipine bak lan. <laughs> Benim kocam. Hepsine de yanıt vermek zorunda değilim herhalde. Bunu boş geçiyorum. Bunu bulamadım.
Ananı sikeyim. Burnunda arı var. Biliyorum Hayri.
Dikkat et Kamil. Hareket edersen ananı siker.
Hayatta kıpırdamam. Kapadım.
Pencereyi niye kapattın amına koyduğum?
Bence bırakalım orada kalsın. Neden? Belki bal kovanı yapar orada. Halis molis bal yeriz.
O eşek arısı kafasını siktiğim Hayri.
Eşek arısı mı? Nereden anladın? Ben anırdığını falan duymadım amına koyayım. Ananı
Ulan bunu nasıl yaptılar? Bunun sesini nereden buldular? Ulan. Mal mı bunlar? Küçük veletler yanındayım. Ailecek izliyorduk. Çok garip. Benim Max İngilizce.
Benim Max İngilizce.
Hi.
Hi.
Fantastic.
Coca-Cola stick.
Sarı kolastik, ayranastik, kardeşler otolastik, şalgamlastik.
Bunu da anlamadım abi. <laughs> Kaç gündür video çekmiyordum. Bari bunu çekeyim ama Roblox videosu değil ama olsun. Çünkü Roblox 7 gün yasaklandı. Yani gerçekten abi, Fantastik Hümeyra bu. Yok yok. Fantastik İrem. <laughs> Fantastik benim İngilizce.
Seni sevmek ölümse, Kur'an götüne gülümse.
Kadının... Oğlum. Kadının bakışı acayip.
Seni sevmek ölümse, Kur'an götüne gülümse.
<laughs> Bak yok yok. Burada ismini kalınlaştırıyor. Kalıştırıyor yani sesini.
Seni sevmek ölümse, Kur'an götüne gülümse.
Ondan da oğlum niye eğitim almadan giriyorsun?
Hey baba, kim daha hızlı? Yarışalım bakalım hadi kızım. Pekala, kim daha güçlensini bir çakarım öğrenirsin kızım. Babacım oyun oynar mıyız? Elbette oynamayız kızım. Peki dans eder zıplar mıyız? Hepsini de öğrenebiliriz kızım. Baba bana masal anlatır mısın? Bir kız varmış iple asmışlar. Oyunlar kurar mıyız? Kırar mıyım ben senin velet?
Bu videoyu kim yaptı? Çocuğun annesi ölmüş yalnız. Sesi çok güzel olmuş. O e o e. Çocuğun annesi ölmüş yalnız. İnanmıyorum. Çocuğun annesi öldüyse yani ne alaka oğlum bu video? Sesi çok güzel olmuş. O kızın annesi öldüğü için kızı mutlu etmek için şarkı yazmıştı. Yeter dalga geçmeyin artık.
Abi niye kızın annesi ölmüş? Niye dalga geçiyorsunuz ya? Ya mal mısınız oğlum siz? Niye dalga geçiyorsunuz kızla ölmüşse?
Hey baba, kim daha hızlı? Yarışalım bakalım hadi kızım. Peki, kim daha güçlü sana bir çakarım öğrenirsin kızım. Babacım oyun oynar mıyız? Elbette oynamayız kızım. Peki dans eder zıplar mıyız? Hepsini de öğreniriz kızım. Baba bana masal anlatır mısın? Bir kız varmış iple asmışlar. Oyunlar kurar mıyız? Kırar mıyım ben senin velet?
Önce güçlerimi geri ver.
Yarrağımı alırsın çirkin karı.
Bilgecan.
Sen de mi geldin?
Senin için geldim bebeğim.
Senin için geldim bebeğim. Bebeğim mi dedi? Oğlum bunu nereden buldunuz? <laughs> Oğlum. Devlerin arasında Bilgecan dedi. Orijinal montaj küfür.
Kapıyı çalıyor. Benim sıram. Hayır lütfen benim. Hayır sıra bende.
Ay!
Ya. Şifre mi? Ama kim bunu?
Baba.
Ben yaptım.
<laughs>
Dramatik etki yaratmak için bütün geceyi kapının arkasında mı geçirdin?
Baba yapma baba.
Öyleyse neden altına yapacakmış gibi duruyorsun?
Baba.
O şeyin başında fazla vakit geçiriyor.
Orijinal montajlı küfür.
Ben orospu çocuğuyum. Çık şuradan porno izleyeceğim. Yarra! Al piç. Ah! Götüme kalem girdi. Ama bilgisayarı ele geçirdim. Şifre?
Hassiktir.
Şifreyi ben koydum. Orospu.
Sonra <laughs> babasına küfür edilir lan. Ben küfür etseydim beni babam yakardı. Şaka, beni yakmazdı da abim yakardı. <laughs> Ay siktir oğlum bu ne? Şu pembe kızın adı ne? Aa, ben de unuttum yani. Gumball'ın ne izleyeceğini dedi. <laughs> Anlamadım hiçbir şey. Siz de buradan okuyabilirsiniz. Şöyle geçiyorum. Hızlı okun yoksa. Durdur durdur artık izlersiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda eşimle kartopu savaşı yapacağız.
İşte orada sana bir tane gökten fırlatmasın dediğim yaptı. Bir de düşen ekmek daha komik. <laughs> Komik değil.
Bakın. Amına koy. Bu ne oğlum amına?
Gel Allah küfürlü montaj.
Sen kimsin lan?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakan.
Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar siktiğimin evladı. Allah senin belanı versin lan.
20
Nasıl bir video lan?
Vay bok ananı.
Ya Kayu'nun... Kayu mal mısın? <laughs> Diyemedim bir şey gerçekten siz dediniz ya.
Bakın işte bir tane daha.
Kafadan tayfa komik montaj.
Gerçekten benziyor.
Yok yok, ne alakası var?
Sen yoksa acıktın mı Hayri?
Hem de nasıl Mert?
Lan aç köpek sen kimsin?
Ayı galiba. Sana ne lan? Bas bas bas.
Akın nerede kaldın?
Sana ne lan?
Fatma nine Rüstem abiye fena kızmış.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Bunu nasıl yaptılar? Ben bunları hiç anlamıyorum ya. Capcut'tan yapıyorlar. Capcut, capcut, capcut'tan yapıyorlar herhalde.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki.
Senin de estetiğe ihtiyacın var. Gerçekten estetiğe ihtiyacın var oğlum. Senin de saça, senin de boka ihtiyacın var herhalde. Saçları boka benzer ya. Yani tövbe tövbe. Benim saçım boka benzemez. Sizin saçınız boka benzeyebilir. Yok sizin de benzemez. Keloğlan'ın saçı boka benzer yani. Evet. Nasıl bir tip ya?
Neden bu kadar sosyalsin? Neden içeriden çıkmıyorsun? Hep evdesin burada bilgisayar başında.
Benim konuşamadığım sahne.
Neden bu kadar sosyalsin? Neden içeriden çıkmıyorsun? Hep evdesin burada bilgisayar başında.
Aynı ben ya. <laughs> Ben bilgisayarın peşini hiç bırakmam ve... Evet arkadaş bilgisayar, bu bilgisayar şeyle değil. Yukarıda ne oluyor amına koy. Arkadaşlar bir dakika hemen ben geliyorum çünkü aşırı susadım ve su içmek istiyorum.
Neden bu kadar sosyalsin?
Evet arkadaşlar su içip geldim. TikTok ilk şey yapın acil. Ben şimdi çekmez miyim? <laughs> Çok garip.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı s**. Bir baktım.
Ya artık şu Bilgecan dedenin şeyini yapmayın ya. Nereden buluyorsunuz oğlum bunları? Ben bütün bölümlerini izledim. Ben bunları bulamıyorum ya. Siz nasıl buluyorsunuz oğlum? Bir de bebeğim diyor.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın. Kalbin tertemiz.
Eğlencelisin.
Sen bir orospu çocuğusun.
Saçın yok.
Ya oğlum ya şu. Ha. Bak bütün bölümlerini izliyorum, bunu bulamıyorum. Bir de gerçek deseler yuh derim ya. Ya şu Tombili'yi sıçayım kafasına.
Diye bu kadar
Arkadaşlar Niloya komik montaj izleyip gülmemeye çalışacağım.
Şunun tipini yiyeyim ya.
Dilo, dilo.
Damlaya damlaya su birikiyor.
Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur. Baba!
Oğlum o ne?
Ulan sonunda babasının gelişine öldüm amına. Arkadaşlar Niloya komik montaj izleyip gülmemeye çalışacağım.
Sepete, terazi, lastik, cimnastik.
Dilo, dilo.
Damlaya damlaya su birikiyor.
Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya, oh, ha, ha, ha. Oğlum. Şu adamın kafasına sıçayım.
Ulan sonunda babasının gelişine öldüm amına. Arkadaşlar Nilo.
Huysuz senin bu boyuna sokayım. Amına koydum. Cüce ya cüce boya bak. Cüce kalmış amına koydumun maymunu.
Amına koydumun beyinsizi, senin o olmayan beynini sikeyim.
Huysuz senin
Ya şu Keloğlan şeyini kaymayın oğlum. Ya böyle sıçayım diyor bir de. Arkadaşlar lütfen 6 yaşlar üzerinde küçük yaşlar izlemeyin. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 diye yaşlarla izleyin. Küçükler için değil bunlar. Ben 11 yaşındayım, 12'ye gireceğim. Ya, küçükken hiç küfürlü şeyler izlemedim. Ama bunun kafasına sıçayım ya.
bu boyuna sokayım.
Ben de diyorum artık.
Arkadaşlar terbiyesizin biri gelmiş arabayı buraya saklamış. E ben şimdi bu arabayı çarpsam böbreğimi mi satayım, karaciğerimi
Motorcu haklı ya. İkisini de. Bir şey diyeceğim. Kanada 5000 dolar, peki Türkiye 2500 olduğunu biliyor muydunuz? Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Rabbi ya.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Adamın tipini yiyeyim. Oğlum. <laughs> Bunun olacağını biliyordum.
Ya.
Adam bildi. Geçti gitti. Süpürdü gitti yeri yani.
Ben çok korkarım.
Aa.
Müjdemi isterim. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu.
Allah analı babalı büyütsün örgülü sihri. Sağ ol Bilgecan dede.
Ben çok korkarım.
Müjdemi isterim. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu.
Allah analı babalı büyütsün örgülü sihri. Sağ ol Bilgecan dede.
Ya siktiğimin çocukları, bunu nereden düşünüyorsunuz? Amına kodumun çocuğu.
Sana bir intikam sözüm de vardı. Sustum ama vazgeçmedim. Aldatmam dedin, aldattın.
Abartma dedim.
Aldatmak ezikliktir. Her şeyi gördüm, öğrendim ama senden duymak kahpelik. Sana bir
Lan siktiğimin çocukları, başka bir şey demiyorum.
Ben vurayım ya. Hadi abi ya. Tamam tamam. Bırakın beyler, Arda kullanacak friki. Oğlum hoca kızıyor. Hadi abi ya. Bu da başımıza yıldız kesildi. Ne yaptım hocam ya? <laughs> Hele şuna bak. Velet. Gördün mü lan penaltıyı verme? Ben vurayım ya.
Ya ben sana artık ne diyeceğimi unuttum. 10 yaşlar üzeri izlemesin çünkü çok küfür oluyor. 10 yaş üzerinden 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yaşlar izlemesin bunu. Çünkü çok küfürlü oluyor. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 yaşlar izlesin. Çok küfür ediliyor ve bunlar küçük değil, küçükler için değil. Yani. Ben küçükken az izlemiş olabilirim ama Oğlum bunu bilmiyordunuz mu? Demek ki siz veletsiniz. <laughs> Oğlum kız kardeşine şaka yapmak istedi. Bir dakika. Tüm ahaliyi kaldırdı yalnız. Kız kardeşi tüm ahaliyi kaldırdı maşallah.
İçeriden çıktım açtım.
Abi.
Oriental Müzik Reyhanlı City
Ya.
İçeriden çıktım açtım.
Yani siktiğimin evlatları.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Zillere basıp kaçan Talha.
Kaç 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 ananı avradını sikeyim.
Ben Talha kim olduğunu bilmiyorum.
المجد بيرفع رايات عم يهتف بثلاث Ne bakın lan gevşek? شار كنيسة وجامع متحدين.
Ananı sikeyim.
Lan. Ya bu ne amına kodumun çocukları.
Sen kimi dövüyorsun lan? Çubuk kraker.
Çubuk kraker.
Yakışıklı prens.
<laughs> Bunu boş geçeceğim.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada böyle?
Buna bir şey bulamadım. Sen de mi geldin? Meydan size bırakacağımı mı sandınız? Şimdi görürsün sen. Ah. Kafama sinek. Ah, sinek mi kondu? Propasar. Neyse bunda küfür yok. Bunu küçükler izleyebilir ama. Grup polis. Vallahi çok iyi. Nah çektim. <laughs>
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben.
Karpuz mango çıkmasın abi.
O kim bu beyaz çıktı diye gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı. Memlekette
Hiçbir şey bulamadım buna da. <laughs> Memlekette karpuz bulabilir miyiz?
böyle bir karpuz geldi.
Ben memlekette karpuz buldum ama. <laughs>
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Şunu izleyelim artık, videoyu bitireyim ben. Arkadaşlar bunu izlemeden önce konuşan kediler videosu gelsin mi? Ben onu küçükken çok izlerdim. Çok komikti. Bence gelsin. Ben de o zaman bunu bir gün çekeyim. Bunu da bir gün çekeyim. Bu son o zaman, yani daha çünkü konuşan Tomlar, ay konuşan Tom diyorum. Konuşan kediler izleyeceğiz daha. Hadi bakalım. Aa, Rana. Benim kuzenimin ismi de Rana. Bakın arkadaşlar, Rana. Rane. Ben ona öyle bir tepki veririm. Şimdi saat kaç? 17'ye 2. Benim dışarıya çıkma saatim gelmiş arkadaşlar. O zaman Tom, yani yine mi Tom? Konuşan kedileri yarın çekeyim. Ama yarın da işte şey olmaz ki. Yarın da işte şey olmaz. Bilgisayar boş olmaz. Yok, şimdi saat 17'ye 2. Yani saat şimdi kaç oluyor? Ha, 5 oluyor. Saat 5'e 2. Hemen ben o zaman çekerim bu turda. Ondan sonra biter ya. Neyse tamam. Bu turu biz izleyelim. Ondan sonra ben konuşan kedileri beraber izleriz. Hadi bakalım. Başlayabiliriz.
Tut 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 tut.
Yavaş yavaş.
Buna hiçbir şey bulamadım. Bunu da boş geçiyorum. Evet arkadaşlar, o zaman bugün daha videomuzun sonuna geldik. Yoktur, daha yorumları okumadık. Hospital. Pepe'nin öldüğü zaman. Fren tutmuyor bebek. Oğlum ve adam en hızlı gidiyor ya. Neyse arkadaşlar, bugün videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.